Hop vatandaş. Ne yapıyorsun?
<laughs> Motoruma biniyorum abi.
Çok sakıncalı bir durum ya. Ehliyetin var mı?
Var.
Ruhsat?
Var.
Sigorta muayene?
Abi her şeyim tam, sıkıntım yok.
Plakan var mı?
Plakam da burada.
Çanta ruhsata işli mi?
Çanta kurye değil ki abi, ne iş edeyim?
Ya kuryelik yaparsan?
Abi yapmayacağım ama.
Olmaz, ceza yazdım bundan sana.
Abi nasıl ya?
Sus, daha çok yazarım. Egzoz abarta benziyor.
Ne abart abi, fabrika egzozu ya.
Bir çalıştır dinleyelim. Dur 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 dur, o abart bu. Ceza yazdım bundan sana.
Aa çalıştır.
Konuşma, daha çok yazarım. Sus. Kaskın nerede?
Burada.
Kafanda neden değil?
E binmedim daha motora.
Kardeşim olur mu ya? Bin, binmeden önce takman lazım. Buradan da sana ceza yazdım.
Al.
E bu motor güzele de benziyor. Tekere geliyor mu?
Yani çekersen gelir abi.
Teker de yapıyorsun. Ceza puanlarından dolayı ehliyetine el koyuyorum.
Al.
Alayım ehliyetini.
Bir şey sorabilir miyim abi?
Buyurun.
Ben motorumu yaksam kamuya zarar vermeden cezası var mı?
Kamuya zarar vermezsen yok.
Tamam, ben motorumu yakmak istiyorum abi. Başka türlü kurtuluş yok çünkü.
Tamam. Oğlum kalksana lan. Sayıklıyorsun, ne oldu? Motorun hazır.
Kanka öyle bir rüya gördüm ki sekizinci Dünya ülkesinde bile böyle bir şey yaşanmaz ya. Motor hazır mı kanka?
Hazır hazır motorun.
Hazırsa benim motoru satalım kanka. Bizim ülkede motor sürülmez ya. Vallahi boş ver.